Gençlerde görülüyor mu bu hastalık ve görülüyorsa nasıl çocuk sahibi olabilirler?
Evet, bazı yumurta kanser türleri gençlerde görülebiliyor. Dediğimiz gibi bu germ hücreli tümörler özellikle daha böyle 20-30'lu yaşlarda gördüğümüz kanser türleri. Bunlar hem reproduktif dönemde, yani hani üreme çağında olan kadınlarda görüldüğü için bir rahmin korunması, yumurtalığın korunması önemli oluyor. Dolayısıyla bu hastalarda bizim uyguladığımız tedavi yumurtalık ve tüpün veya yumurtalık ve artı eksi o taraf tüpünün alınmasıyla beraber diğer taraf yumurtalık ve rahminin korunması ve evreleme cerrahisi dediğimiz, yani başka yerlerde gözle görülür tümör varsa onlar alınır tıpkı diğer yumurtalık kanserlerinde olduğu gibi, ama eğer gözle görülür herhangi bir tümör yoksa olabilecek, yani yayılma ihtimali olan dokuları en azından örneklemek amacıyla evreleme cerrahisi dediğimiz cerrahi yapılarak bunları örnekliyoruz. Hedefimiz, amacımız burada, eğer buraya biz gözle görülür tümör görmüyorsak bunu patolojiye gönderdiğimiz zaman mikroskop altında eğer tümör varsa gerek o zaman işte kemoterapi gibi ilaçlar gerekebiliyor bu hastalarda. Onları yardımcı tedaviler olarak verebilmek. Yani biz bir taraf yumurtalık ve rahmi koruduğumuz sürece bu hastalar ileride çocuk sahibi olabiliyorlar. Yine de şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu hastalarda yumurta dondurma, yumurta toplama, çünkü kanser tekrarlama olasılığı olan bir hastalık nihayetinde ve ne zaman evlenecek, ne zaman çocuk sahibi olmak isteyecek bilinmediğinden dolayı en azından alıp bir kenara koyarak lazım olduğunda kullanılmak üzere.
Tabii. Tabii bu da çok güzel bir teknolojik olay gerçekten.
Evet.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilere vermek istediğim mesaj, takiplerinizi aksatmayın, rutin kontrollerinizi aksatmayın. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyorum.
Harika bir mesajdı. Değerli hocam, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel başarılar ve projeler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun ağırladığınız için.
Sağ olun efendim, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz doçent doktor Ganim Khatib idi.